Ne kadar çok seviyorsunuz Gezi'yi. Yani Gezi'de neyi planlıyordunuz? Gezi'de Türkiye Cumhuriyeti'nin seçilmiş hükümetini ayaklanma yaparak yabancı şirketler veya vakıfların fonladığı böyle bir takım gruplar, marjinal gruplarla Türkiye'de ayaklanma yapıp Gezi olayında başarısız olduğunuzu mu içinize sindiremediniz? Gezi olaylarını niye bu kadar çok büyüttünüz? Osman Kavala denilen ve içeride tutuklu bulunan ve asla itirazları yapılmayan, yani itiraz etmesine rağmen tekrar yargılama kabul edilmeyen Osman Kavala'nın nasıl böyle vakıf ve derneklerle bu Gezi Parkı'nda insanları fonladığını, diğer dernekleri fonladığını bunu herkes söylüyor, biliyor. Hatta Cumhuriyet Halk Partili bazı milletvekilleri bile para dağıtıyordu Gezi Parkı'na katılanlara, öyle değil mi? Bize de kulağı çınlasın. Alaaddin Yüksel o dönemde Cumhuriyet Halk Partisi İzmir milletvekiliydi. Burada Gezi Parkı eylemlerinde Konak Meydanı'ndaki Gezi Parkı eylemleri yapan o çimler üzerinde gençlere para dağıtıyordu. Yiyecek kumanya dağıtıyordu. Baktığımız zaman Gezi Parkı'ndan siz bir darbe umudunuz vardı. Bunu ara sıra seviyorsunuz, yapıyorsunuz ve devamlı da diyorsunuz ki Gezi Parkı, Gezi Parkı. Kardeşim Osman Kavala, Osman Kavala, Osman Kavala sizin babanızın uşağı mı? Babanızın efendim diğer karısından çocuğu mu? Yani niye Osman Kavala? Niye Avrupa özellikle Osman Kavala, Osman Kavala diyor? Niye Amerika Osman Kavala diyor? Niye İngiltere Osman Kavala diyor? Demek Osman Kavala onlara çalıştığı iddia ediliyor. Doğru mu?